Merhaba arkadaşlar. Ee, bilgi felsefesiyle konularımıza devam ediyoruz. Bilgi felsefesi aslında epistemoloji dediğimiz bir alan. Yani bilgi bilimi. Ama tabii daha önce de söylediğimiz gibi ilk çağdaki bilim anlayışıyla günümüzdeki bilim aynı değil. O yüzden oradaki bilgi bilimi e, tanımlamasını, adlandırılmasını günümüzdeki bilimle karıştırmamak lazım. Antikler her şeye bilim demişler, işte varlık bilimi, ontoloji, bilgi bilimi, epistemoloji. Bu kelime anlamı sadece böyle. Ee, onlar episteme diyorlar bilgiye, bizim bilgi dediğimiz şeye. Yani bilgiden birazcık daha e, farklı bir anlamı var aslında. Yani bizim bilgi dediğimiz şeyden daha kapsamlı. Yani aslında kendi içinde doğru, kesin, e, açık, seçik bilgi anlamına da geliyor. Yani hiçbir şekilde gerçeklikten farklı bir şey değil. Ee, biz sadece ona kesin olana zaten bilgi diyoruz. Dolayısıyla bilgi dediğimiz şeye ekstradan kesin bilgi, doğru bilgi, e, süper bilgi <laughs> vesaire yanına bir sıfat eklememize gerek yok antiklere göre. Episteme demek yetiyor. E, bilgi bizim günümüzdeki dünyanın kullandığı bir terim. Bir de bunun karşısında doksa var. Doksa da sanı demek. Yani bir şey bilgi değilse ne oluyor? Yanlış bilgi olmuyor. Sanı oluyor. E biz onun öyle olduğunu sanmışız. Ama bilgi ise zaten doğru oluyor doğası gereği. Şimdi bilgi felsefesinin konusuna bakalım. Nelerle ilgilenmiş? Bilginin oluşumuyla, yapısı nedir? Bu bilginin kaynağı nedir? Varsa tabii önce var olduğunu düşünmek lazım. Ee, bilginin madem var, hangi sınırda? Biz ne kadar bilebiliriz? Ee, bildik diyelim bunu, bu bilginin değeri nedir? Bize ne katar? Veya kendi doğasında bir değeri var mıdır gibi açılımlar var. Bunları sonraki derslerde konuşacağız. Şimdi bilgi felsefesi üç tane ana mevzuyla ilgileniyor aslında. Daha fazla şeyle de ilgileniyor da bu şekilde ayırabiliriz. Öncelikle bir bilginin imkanı var mı? Yani bilgi sahibi olmak mümkün müdür?
Çünkü bu biraz da varlıkla alakalı bir soru. Yani öncelikle varlık var mıdır sorusuna var demek lazım. Ondan sonra var olan varlığın bilgisine bakmak lazım. Adam zaten varlığa yoktur diyorsa olmayan şeyin bilgisi de olmaz dolayısıyla. Yani orayı zaten halledip buraya geçtiğimizi varsayacağız. Burada da bilginin imkanı konusu ortaya çıkıyor. Tamam, varlık vardır ama bu var olan varlığın bilgisine bakalım ulaşabiliyor muyuz? Yetiyor mu bizim duyularımız, bizim zihnimiz, becerilerimiz bilgi sahibi olmaya yetmiyor mu? Kaynağı nedir sorunu, işte akıl mıdır, deneyim midir, sezgi midir vesaire bir sürü alan var. Onları daha sonra işleyeceğiz. Bir de bilginin ölçütü, yani hangi neyle ölçüp de bir şeye bilgi diyeceğiz. Değişik kuramlar var orada. Tümel uzlaşım kuramı var. Mesela herkes bir şeye A diyorsa o A'dır gibi. Tabi bunlar hep kuram. Yani bazılarının e, iddiası bunlar veya kabulü diyelim. E, bilgi nasıl ortaya çıkıyormuş? Böyle bir tanım, yani tanım olarak kabul edebileceğimiz bir şey var. İşte sujenin objeye yönelmesiyle ortaya çıkan şeye biz bilgi diyoruz. Normalde öyle midir? Yani suje, özne, ben diyelim. Obje de nesne. Ben nesneye her yöneldiğimde o zaman benim bilgi edinebilme yeteneğimin olması lazım ki ortaya bilgi çıksın. Yani bir suje olarak mükemmel bir varlık olmam lazım bu tanıma göre. Objeye yöneliyorum, hemen ortaya bilgi çıkıyor. İşte bilgi felsefesi aslında bu tanımın doğru olup olmadığı üzerine kurulmuş bir şey. Yani özne her yöneldiğinde nesneye bilgi ortaya çıkıyor mu? Duyular yetiyor mu? İşte kaynağı bunun deney midir, akıl mıdır? Daha sonra tartışılacak. Ama şimdilik ilk başta bu tanımı sanki yeterliymiş gibi kabul edeceğiz. En azından bilginin oluşum süreci böyle işliyor diyebiliriz. Evet, şimdi neye gerçek diyoruz, neye doğru diyoruz? Yine bilgi felsefesiyle ilgili bazı kavramlar var. Bunların bir üstünden geçelim. Yani gerçeklik düşünceden bağımsız olarak var olan olgu, durum ve nesnelere gerçeklik diyoruz biz. Yani demek ki bizle alakası yok. Biz olsak da orada, olmasak da orada. Bizim bir yargımızla falan ilgisi yok.
E, buna biz gerçeklik diyoruz. Fakat doğruluğun bizle alakası var. Yani bizim gerçekliğe dair bir yargımız var. Mesela siyah olan bir şeye diyoruz ki bu mavidir. E bakıyoruz gerçekte mavi değilmiş, bu siyahmış. Demek ki gerçeklikle uygun değil. Benim yargım doğru ya da yanlış değeri alabiliyor. E, gerçekliğin ise doğru ya da yanlış değeri alması mümkün değil. Zaten o olduğu halde gerçek. Temellendirmeye bakacak olursak, bilgi gerekçesiyle birlikte sunma durumu. Bu benim tanımım tabii. Yani ortaya bir şey atıyorsunuz, size soruyorlar. İşte şu şöyledir, bir yargıda bulunuyorsunuz. Peki neden böyledir? Bu sefer gerekçesini de sunmanız lazım. İşte böyledir çünkü şundan şundan dolayı. O zaman ne oluyor? Görüşünüzü temellendirmiş oluyorsunuz. Görüş neydi? Tabii daha önce işledik bunu. Görüşte henüz daha temellendirilmemiş ham yargılar. Yani bir şey, bunlar genelde sanı olarak ortaya çıkıyor tabii. Yani temellendirmeden hemen ortaya bir görüş sunuyorsun. Doğru da çıkabilir ama e, temellendirilmediği için yanlış çıkma ihtimali daha fazla. Şimdi bilginin imkanı problemine bakalım. E, bilgi, bilgi elde etmek mümkün müdür, değil midir? Önemli bir sorun. Burada septisizm akımı var, bir de dogmatizm akımı var. İki tane ana akım var. Burada septik olmayanlar geneli tamamı dogmatik kabul edildiği için onları tek tek detaylandırmadım. Septikleri detaylandırdım. Şimdi septisizm ne demek? Şüphecilik demek oluyor. Dogmatizm de aslında dogma nedir? Tanımı olarak sorgulanmadan kabul edilen şey demek. Ama burada dogmatikler sorgulamadan bir şeyi kabul mü ediyorlar? Hayır. Bunlar felsefeciler. Dolayısıyla felsefeciler de bir şeyi sorgulamadan kabul etmezler. O zaman niye dogmatik demişler? Bunlar bilginin mümkün olduğunu peşinden kabul ettikleri için, olumladıkları için bunlara dogmatik adlandırmasında bulunmuşlar. Aslında bunlar dogmatik insanlar değiller. Ama septiklere göre öyleler tabii. Septikler niye böyle düşünüyorlar? Çünkü adamlar bir yargıda bulunmaktan hep kaçınıyorlar. Çünkü duyularımız bizi yanıltabilir. Bizim aklımızın kapasitesi gerçekliğin bilgisine ulaşmaya yetmez.
Dolayısıyla bizim bilgi dediğimiz her şey gerçekte sanı olacaktır. Dolayısıyla bilgi edinme şansımız yok, sıfır. Öyle bir kapasitemiz olmadığından bilgi edinemeyiz. E madem bilgi edinemiyoruz, o zaman riske girip de sanılarla yaşamaktansa hiç karar almayalım. Karar almayı erteleyelim. Bu arada burada bir epoke diye bir kavram ortaya çıkıyor. Timon'un ortaya attığı. Yani bir yargı söylemeyelim. Şu şu bu A'dır, işte bu mavidir, bu siyahtır, bu şu iyidir, güzeldir, bu doğrudur gibi bir yargıda bulunmaktan kaçınırsak ne olur? Sanıya kapılmaktan da kaçınmış oluruz. Hiçbir zaman yargıda bulunmazsan hiçbir şekilde de yanılmazsın. Aslında saçma bir görüş gibi görünüyor ilk başta ama e, bayağı da akla yatkın bir şey aslına bakarsanız. Çünkü madem ki yetersiziz, ki yetersiz olduğumuz açıkça ortada. Yani insan aklı her şeyi, en azından şu an için öyle, ileride belki değişecek ama yani ilk başta septikler bana çok saçma bir düşünceye sahip gibi gelmişti ama daha sonradan adamların e, o kadar da saçma bir düşüncesi olmadığını düşünmeye başladım. Sofistlere bakalım bir de. Sofistler de, pardon, e, septiklerde Piron var, bir de Timon var dedik. Piron Timon'un hocası. <coughs> Sofistlerde de Protagoras ve Gorgias var. E, Protagoras'ın da gene bilgiyi olumlamadığını, Gorgias'ın bilgiyi olumlamadığını söyleyebiliriz. Protagoras'a göre insan her şeyin ölçüsüdür. Neden? Çünkü zaten bilgi mümkün değil. E bilgi mümkün değilse o zaman ölçütü de yok bunun. Yani neyin doğru, neyin yanlış olacağına e, biz karar veremeyiz. Çünkü bilgi edinme şansımız yok. O zaman ben ölçü, ölçü olabilirim. E, bütün her şey benim ölçüme göre şekillenecek demek ki. İnsan her şeyin ölçüsüdür. Doğru benim işime gelendire kadar e, devam edecek olan bir bakış açısı var. Ahlak felsefesinde değerlendireceğiz onu. Gorgias'ın da şöyle bir düşüncesi var. <coughs> Hiçbir şey yoktur, olsa da bilinemez. Bilinse de zaten başkasına aktarılamaz. Yani aslında öncelikle nihilist varlık anlayışından bilgi anlayışına geçiyor. Hiçbir şey yoktur dediği için zaten olmayan şeyin bilgisi olmaz. E, bilgisi olsa da bir şekilde kazara varsa bile aslında yoktur dedikten sonra bunu demesi anlamsız oluyor ama yani imkansızlığını daha da derinleştirmek için böyle bir ifade kullanıyor. Hiçbir şey yoktur, varsa da bilinemez, bilinse de başkasına aktarılamaz.
Evet, şimdilik bunlardan bahsetsek yeterli. Dogmatiklerden dediğim gibi daha detaylı bahsedeceğiz. Bilginin kaynağı sorununda. O yüzden şimdi onlara değinmiyorum. Çünkü septik değilse biri veya sofist değilse ne oluyor? Bilginin imkanını kabul ediyorsa, bilgi mümkündür diyorsa zaten dogmatik duruyor. Yani X kişiyle mesela X filozofun ismi geçiyor. Bakacaksınız, ha bu adam septik değilmiş, o zaman dogmatiktir diyebilirsiniz. Böyle bir ayrım yapabilirsiniz. O yüzden biz öncelikle septiklerden bahsettik ki septik olmayan zaten dogmatik oluyor. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Bir dahaki ünitede kaynağı ve ölçütü problemini ele alacağız. İyi dersler.